Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı iddaabilir TV'ye hoş geldiniz. 25 Mayıs Cumartesi gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Dur ileri alma, hemen 30 saniye bir hatırlatmalarımızı yapalım. Bizleri tahminstiplus.com'dan yönetmenim ekranda paylaşıyordur orada. Menüde yazar kombineleri bölümünden kupon tavsiyelerimizi takip edebilirsiniz ki yorumlarda Instagram'dan veya YouTube yorumlarından bizlere birçok soran arkadaşımız var. Hem yorumladığımız maçı bunun hakkında ne düşünüyorsun diyor mesela. Zaten yorumlamışız. Bir de yorumlamadığımız maçları işte şunlara şunlara ne diyorsun diye. İnanın bunlara vaktimiz yok ve siz değilsiniz sadece. Sizin gibi yüzlerce binlerce insan var. O yüzden bize yorumlarda veya Instagram'dan ayrıca maç sormazsanız veya kuponum nasıl olmuş diye sormazsanız seviniriz. Biz çünkü üstümüze düşeni yapıyoruz gördüğünüz gibi. Bütün güvendiğimiz maçları çıkarıp size 5, 6, 7 maç şeklinde veriyoruz. Olmadı sitemizden kupon tavsiyeleri veriyoruz. O da olmadı challenge maçları yapıyoruz. Artık oradan sonra sizin için tek seçmek kalıyor. 3 veya 4 maç, çok fazla maç koymadan sizin de şansınızla birlikte biraz da şansa ihtiyaç var sonuçta. Ben tekrar ekstradan söylememin bir anlamı yok tabii ki. Yine sosyal medya hesaplarımızı ekranın altından yönetmenim paylaşıyordur. Yeni Instagram hesabımızı da Öğütlü Şükrü olarak, Ogutlu Şükrü olarak takip edebilirsiniz. Duyuru ve bildirimlerimizden faydalanmak için Instagram'ı takip edebilirsiniz. Ve cumartesi geceleri sevgili Atilla Arda Bora ile birlikte yine gece 1-2 arasında filan 1-1,5 saat pazar maçlarını konuşup ekstra kuponlar da veriyoruz. Onu da söyleyelim. Onun dışında arkadaşlar yine yeni gelen takipçilerimiz bizleri takip ederken anlamaları için bizleri biliyorum sıkılıyorsunuz ama yeni takipçilerimize bunu söylemek zorundayız. Tanıtım videomuz ve arkasından çıkan iddiada kupon nasıl yapılır, kasanızı nasıl yönetmelisiniz diye iki ayrı video çıkıyor şurada önerilenlerde. Onları izlerlerse bizimle kazanmaları daha rahat olur, bizi anlamaları daha rahat olur. İlk maçımıza geçelim. 295 koduyla saat 18'de Danimarka Ligi'nden Midtjylland Esbjerg'i konuk edecek burada. Baktığımız zaman Midtjylland şu anda ligde ikinci sırada ve UEFA Avrupa Ligi ön eleme oynama hakkına sahip durumda. Alt taraftan da bayağı puan farkını açmış. Şampiyon olacak olan Kopenhag'da da bayağı puan farkı var. Bayağı rahat konumda. Ama Esbjerg için bu bir amaçlı bir maç. Yani hedefi olan bir maç. Çünkü 3. sırada yer aldığı takdirde Avrupa'ya gitme şansı oluyor ve 4. sıradaki Odense ile bir puan fark var. Bundan dolayı Esbjerg'in mutlaka kazanması gereken bir mücadele. Midtjylland zaten bu rahatlığını bize geçen hafta göstermişti. Brøndby deplasmanında 4-1 yenilerek Esbjerg de Kopenhag'ı 4-3 yenmişti kendi evinde ve bu mücadeleden de yine bu anlamda goller beklenebilir. Her iki takımda da önemli sakat cezalı yok. Midtjylland'ın da kendi evinde gol atabileceğini düşünüyorum. Ben sağlam tercih karşılıklı gol var olacaktır. Yine isteyenler biraz risk artırarak 1.35'ten üstte tercih edebilir. 1-2, 1-3 veya 2-2 gibi böyle gollü bir mücadele bekliyorum. Ben siz de bizim yorumlarımızı dinlerken aynı zamanda inceleyin. Kafanıza yatıyorsa, benimle aynı fikirdeyseniz, ha doğru söylüyor diyorsanız o maçı kuponunuza yazabilirsiniz ve her verdiğimiz burada 7 maç 8 maç verdiğimizde hepsini aynı kupona koymayın. İşte o videoları izlemeniz o yüzden önemli.
Burada kupon vermiyoruz. Biz maçları yorumlayıp fikirlerimizi söylüyoruz. Onun dışında ikinci maçımıza geçmeden önce yine bir dostumuz bizlere YouTube kanalı var arkadaşlar. Yönetmenim ekranın bir köşesinde paylaşır. Şehrin Sesi isimli Bedri kardeşimiz Hollanda'da yaşıyor. Hollanda'da ve etrafındaki şehirleri, yerleri gezip sizlere güzel videolar çekmeye başladı. YouTube kanalını takip ederseniz seviniriz sevgili dostumuz Bedri. Aynı zamanda Twitch'te de yayıncı kendisi. Solo Target ismiyle yine yönetmenim yazar ekranın bir yerinde. Şurada da kanalının linkini çıkarır muhtemelen. Bedri kardeşime de buradan, evet, Hollanda'dan manzaralar, insan manzaraları, şehir manzaraları Hollanda ve etrafında bol bol gezip öyle videolar çekecek.
Hollanda'dan manzaraları merak eden olursa.
Kendisine buradan selamlar. Takip ederseniz kanalını seviniriz arkadaşlar.
Merak ettiğiniz yerler varsa Hollanda'da yazın, gitsin görsün.
Tabi tabi yazın, Hollanda'da şuraya git buraya git bize bunu göster filan falan diye yazarsınız. 308 kodlu ikinci mücadelemize geçelim hemen. Türkiye'de saat 19'da başlayacak Atiker Konyaspor Akhisar'ı konuk edecek kendi sahasında. Bir tarafta düşmüş Akhisar var, amaçsız, hedefsiz, tabi bunun rahatlığı olabileceği gibi aynı zamanda düşecek olduğu için hani kendini göstermek isteyen, vitrin maçı gibi görmek isteyen futbolcular da olabilir. Bir tarafta da Konyaspor var tabi. Fenerbahçe Antalyaspor maçından çıkacak sonuca göre 6. olarak Avrupa'ya gitme şansı da olabilir ama bunu ne kadar istediklerini anlayamıyoruz tabii. Çünkü geçen hafta Kasımpaşa'yı yenememişlerdi deplasmanda. Akhisar'da Kayseri ile 2-2 berabere kalmıştı ama kendi evlerinde en azından şanslarını zorlayacaklardır diye düşünüyorum ben. Akhisar'da da Miguel Lopez defansta önemli bir isim. Kırmızı kart cezası Güray Vural ve Sergio Minero da yine kart cezaları, orta sahada önemli isimler oynamayacak. Akhisar'ın da tabii bırakacağını sanmıyorum ben. Rahat olduğundan dolayı yine oyununu sergileyecektir. Gollü bir kapışma sonrasında Konyaspor'un kazanacağını düşünüyorum. Var oranı da bir 40, üst oranı da bir 40, 1 oranı da bir 40. Dediğim gibi gollü bir mücadele ve Konya'nın kazanmasını bekliyorum. 2-1, 3-1 gibi. Bu anlamda üst tercihini gollere gidecek arkadaşlar deneyebilirler. Veya gollere gitmeyip Konya'yı tercih etmek isteyenler varsa yine Konya galibiyeti de denenebilir diye düşünüyorum. Bir sonraki maçımız 309 koduyla Portekiz'de Portekiz Kupası mücadelesi Sporting Lisbon Porto ile karşılaşıyor. Kupa maçları biliyorsunuz tarafsız sahalarda oluyor ve final maçı bu tek maç üzerinden oynanacak. Bu sezon 3 kez karşı karşıya gelen bu iki ekip ligde Sporting'in sahasında 0-0 kalmıştı. Daha sonra kupada Porto 1-1 berabere kalıp penaltılarda Sporting Lisbon kazanmıştı. Son olarak ligde Sporting Lisbon'u Porto yenmişti ama yine de şampiyonluğu kaçırmıştı. Yani Porto'nun elinde hiçbir şey kalmadı. İşte lig kupasını alamadı, şampiyon olamadı. Bu kupayı mutlaka almak isteyecektir ama Sporting de mutlaka bu kupaya önem verecektir diye düşünüyorum. Sporting Lisbon'un zaten son zamanlardaki formunu biliyoruz. Porto da yine bu maçı dediğim gibi bırakmak istemeyecektir. As kalecileri Casillas sakatlığından dolayı oynayamayacak. Kalp problemi varmış. Onun dışında Abubakar'ın zaten uzun süredir sakatlığı var. Sporting'de önemli bir sakat cezalı görünmüyor. Bu maçta da ben yine bir birlik bir beraberlik bekliyorum. Her iki takım birer gol atacaktır. Yani Porto da atsa Sporting de atacaktır. Sporting Lisbon da atsa Porto da atacaktır. Birbirini görüyorum. O yüzden karşılıklı gol var öneriyorum. Yine sistem kuponları için yüksek orandan 0 denemesi de yapabiliriz. 3 gibi bir oranı var.
Kafanıza yatıyorsa yine bunu da karşılıklı gol var olarak normal kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki maçımız 111 koduyla Almanya Federasyon Kupası. Leipzig kendi evinde Bayern Münih'i konuk edecek arkadaşlar. Bu da yine final mücadelesi, tek maç, tarafsız sahada Olimpiyat Stadyumunda oynanacak mücadele. Ligde en son 11 Mayıs'ta oynadıkları mücadelede Leipzig'in evinde defansif yanının kuvvetli olduğunu ve kolay geçit vermeyebileceğini söylemiştik. Hatta Atilla Arda'nın da güzel bir tahmini vardı burada, 3.5 alt diye yüksek orandan kazandırmıştı. Biz bu mücadeleye girmemiştik tabii tehlikeli gördüğümüz için. Leipzig'te Kampl şüpheli görünüyor hala. Bayern'de Neuer şüpheli görünüyor. Kaleci, onun dışında Javi Martinez şüpheli ama iki takım da tam kadroya yakın gibi. Tabii bu kupa mücadelesi olduğu için, final ve tek mücadele olduğu için Leipzig de kazanmak isteyecektir. Bayern Münih zaten normal sezonda çok iyi bir performans göstermedi. Borussia Dortmund'un yaptığı hatalardan dolayı adeta altın tepside sunuldu ona şampiyonluk. O da fırsatı değerlendirdi. Hem Dortmund'u yendi hem de bu fırsatı bulmuşken tıpkı Başakşehir'in Galatasaray'a sunması gibi bir şey oldu. Son dönemde Dortmund'un hatalarından dolayı şampiyon oldu. Kupayı da alıp yine çifte kupayla kapatmak isteyecektir ama Leipzig de bu kupayı mutlaka almak isteyecektir. Avrupa'ya gitmeyi garantiledi ama İki takım da önem verecektir bu mücadeleye ve çok kısır geçeceğini sanmıyorum. Ben yine bir 0-0 beklemiyorum ama çok fazla da gol olacağını beklemiyorum. Yine karşılıklı gol varla sağlama alabiliriz gibi. Her iki ekipten de ben birer gol bekliyorum. 1.40 gibi de güzel bir oranı var. Karşılıklı gol var. İdeal kuponlarımızda denenebileceği gibi yine sistemde 0 denenebilecek bir mücadele. Bana göre 3.75 orandan yine 1-1 ile uzatmalara gitmesini beklediğim mücadelelerden biri. Siz de benim gibi düşünüyorsanız bu maçı da değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki maçımız 112 koduyla İspanya Kral Kupası mücadelesi, Barcelona Valencia ile oynayacak bu mücadele. Real Betis'in sahasında oynanacak sanırım, yine tarafsız sahada final ve tek maç üzerinden oynanacak. Burada Barcelona'nın tabi moraller bozuk biliyorsunuz. Her ne kadar şampiyon olsa da Avrupa'da hiç beklemediği bir şekilde Şampiyonlar Ligi'nden elenmişti. Liverpool'a 4-0 yenilerek daha sonra Getafe 2-0 yendi. Eibar'la 2-2 berabere kaldı. Ama şu anda Barcelona'da bütün yük Messi'de görünüyor arkadaşlar. Neden? Çünkü Ter Stegen mesela sakat. As kalecileri, Hollandalı kaleci Jasper Cillessen kaleyi koruyacak. Onun dışında defansta Semedo'nun sakat olduğunu söyleyelim. Luis Suarez menisküs probleminden dolayı oynayamayacak. Osman Dembele de yine sakat ve Coutinho yine sakatlığından dolayı oynamayacak. Bütün yük Messi'nin üstünde gibi görünüyor. Takım arkadaşları ona ayak uydurabilirse tabii ki iyi bir Barcelona izleyebiliriz. Valencia'nın da son zamanlarda arttırdığı performansını biliyoruz. Cheryshev dışında onun da önemli bir sakatlığı yok. Bu kupayı onlar da almak isteyeceklerdir. En son Avrupa'dan Arsenal'e yenilip döndükten sonra Alaves'i ve Valladolid'i yenmişlerdi. Dediğim gibi formda bir Valencia var. Onlar da saldırgan olacaktır ve Barcelona'nın, yani Valencia'nın Barcelona'ya sık sık zorluk çıkardığını da biliyoruz. Bu kupada da yine ben her iki takımdan goller bekliyorum. Karşılıklı gol var. İdeal kuponlarımıza girebilir. 1.35 orandan isteyen üste de gidebilir. Onun da 1.35 oranı var. Maçın Bana göre sağlam bahsi karşılıklı gol vardır ama 1-1'den sonra bir taraf 2-1, 3-1 alabilir mi bilemiyorum. Ben karşılıklı gol varını sağlam görüyorum. Dediğim gibi alternatifte üstte deneyebiliriz yine. Daha o goller erken gelirse gollü de bir maç olabilir. Tabii maç Barcelona'ya daha yakın ama o günkü performanslar belirleyecektir. Yani tek başına Messi ile olmaz bu iş. Arkadaşlar ne kadar ayak uyduracak? Belki uyduramayacak. Valencia 2-1, 3-1 yenecek. Belli olmaz. O yüzden gollere gitmekte fayda var diye düşünüyorum ben. Onun dışında son mücadelemiz 334 koduyla 22.30'da başlayacak MLS Ligi'nden, Amerika 1. Ligi'nden. Bu arada arkadaşlar hepiniz söylüyorsunuz. Evet, farklı liglere yöneleceğiz. Şunları yavaş yavaş bitirelim. İrlanda'ya da gireceğiz. Ondan sonra Brezilya'ya da gireceğiz, Amerika'ya da gireceğiz, İsveç'e, Norveç'e, İskandinav ülkelerine, her yere yavaş yavaş gireceğiz. Yavaştan hepsini takip ediyoruz zaten. Bir sabredin. Bu maçları, bu ligleri bir bitirelim. Yine arada zaten böyle maçlara değinmeye çalışıyoruz, takip etmeye çalışıyoruz. Her ne kadar bu takımların maçlarını izleyemesek de daha sonra özetlerini izleyerek takip etmeye çalışıyoruz.
Geçen yaz bayağı bir MLS'in ekmeğini yedik ya.
300 Tabii geçen yaz MLS'in, Brezilya'nın falan bayağı bir ekmeğini yedik.
Brezilya'nın.
İnşallah bu yaz da yeriz. Yine her zaman dediğimiz gibi mislilerinizi ufak tutun arkadaşlar. Maçlar çok güvenilir değil. Yani çerezlik maçlar yapmaya devam edelim. Çok yüksek miktarlar basmayalım. Kaybettiğiniz zaman üzülmeyeceğiniz kadar paralar basın. 334 koduyla Chicago kendi evinde New York City'yi ağırlayacak demiştik. Chicago Fire'dan başlayalım. Kendi evinde etkili bir ekip, golcü bir ekip. Baktığımız zaman en son New England ve Minnesota gibi takımları 5-0 ve 2-0 yenmişti. Dediğim gibi kendi evlerinde 5 maçtır yenilmediklerini görüyoruz. New York City de 7 maçtır yenilmiyor. 4 de galibiyeti var. Dış sahada oynadığı DC United, Montreal Impact ve Los Angeles Galaxy mücadelelerinin 3'ünü de 2-0 kazandı. Burada her iki takımda sakat cezalı bilgisi göremiyorum. Ben yine Chicago'nun da kendi evinde gol atabileceği, New York'un golüne de güveniyorum. Yine karşılıklı gol var oynayabileceğimiz bir mücadele. Alternatif kupona da yine bir 1.55 gibi güzel bir orandan üstte deneyelim sanki. 1-1'de kalmayıp bir tarafa dönebilir, hatta New York tarafına bile dönebilir diye düşünüyorum. Taraf bahsine girmeyelim. İdeal kuponumuzda 1.35'ten var. Alternatif kuponumuza da yine üst tercih 1.55 orandan yapabiliriz diye düşünüyorum. Şimdilik cumartesi günü sizler için seçtiğimiz maçlar bu kadardı. Cuma gecesi Atix TV'de yine challenge mücadelelerimiz olacak. Olaya da yine farklı maçlardan oluşan tercihler verebiliriz. Yorumlar videolarını ayrı bir izleyin. Challenge'a farklı maçlarda verebiliyoruz. Hepinize bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza şurada çıkan fotoğrafıma dokunarak abone olup bizleri takip edebilirsiniz ve zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmış olursunuz ve her yeni video yüklendiğinde bildirim gelmiş olur. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.